Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili ikizler için haftalık enerjileri niyet ederek bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar güneş, yükselen ve ay burcunuz ikizler ise dinleyebilirsiniz. Niyet alıp dinleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Gün ışığı. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceyi aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bakalım haftalık enerjilerde neler var dedik ve Tılsım Kralı İmparator kartı da başladı. Şimdi sevgili ikizler, özellikle de Boğa ve Koç burcu güçlü birisinden alacağınız bir destek var. Ve bu destekle beraber siz bir yeni düzen enerjisi içerisine giriyorsunuz. Yani bu yeni bir iş başlangıcı olabilir, kendi işinizi kurmak olabilir, farklı bir alanda eğitim almak gibi veya kendi hayatınızda maddi ya da manevi fark etmeksizin mevcut durumlarla ilgili bir karar verme, düzen sağlama enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Çok güzel başladık haftalık enerjilere. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Bu iki kart burada kalsın. Evet, bolluk bereket enerjisi sizinle sevgili ikizler. Kartlarımız çok geldi. Bir daha karıştıracağım. Tılsım ası, değnek ikilisi, araba kartı, ölüm kartı ve değnek prensi. Şimdi Temmuz ayından bu yana beklediğiniz bir iş haberi varsa, beklediğiniz bir para desteği varsa artık geliyor. Ve gelmesiyle beraber sizin için bir bekleyiş bitiyor arkadaşlar. Bir yolculuk yapabilirsiniz, bir yer değişikliği yapabilirsiniz. Farklı bir yere bir iş için taşınabilirsiniz. Yeni bir düzen enerjisi var dedim ve tam olarak burada desteklenen nitelikte enerjiler geldi. Bakın çok güzel bir başlangıç var burada. Ve şunu da söylemek istiyorum ki siz bir isteğinizi şartlandırmışsınız, koşullandırmışsınız. Bu haber gelse de şunu yapsam, bu para gelse de bu niyetim için harekete geçsem gibi böyle bir şartlanma, koşullanmanın gerçeğe dönüşeceği ya da şöyle söyleyeyim arkadaşlar, somuta dönüşeceği enerjisi var. Ve değnek prensiyle beraber bu haftalık süreçte arkadaşlar Fikir anlamında üretkenliğiniz had safhada olacak. Yeni fikirler bulabilirsiniz. Yeni çözüm yolları arayabilirsiniz. Hayatınızda var olan sorun ya da sorunlarla ilgili maddi ya da manevi fark etmiyor arkadaşlar. Böyle çözüm odaklı olacağınız, enerjinizin yükseleceği bir hafta sizleri bekliyor. Ve bu haftalık süreçte karşınıza çıkan fırsat ya da fırsatlara dikkat edin. Yani şundan bir şey olmaz, bundan bir şey olmaz diyerek ön yargılı olarak fırsatları kaçırmayın. İyi düşünün, iyi analiz edin, iyi değerlendirin. Evet, şimdi bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupa dörtlüsü, tılsım ikilisi, Azize kartı, kılıçası ve kupası. Öncelikle şunu söyleyeyim ki özellikle haftanın ilk günü, pazartesi günü böyle biraz enerjiniz düşebilir. Üstünüzde böyle bir halsizlik hissedebilirsiniz ama toparlanmanız çabuk olacak. Bakın geçmişe böyle takılıp kaldığınız bir enerjide olabilirsiniz. Yani geçmişte yaşadığınız bir ihanet, bir hayal kırıklığını, bir kendinizce başarısızlığı düşünebilirsiniz, sorgulayabilirsiniz. Bununla ilgili tekrardan mı denesem gibi bir ikilemler yaşayabilirsiniz. Bir diğer enerji ise sizi kıran, sizi üzen, sizi yaralayan, size gözyaşı döktüren bir kişiden alacağınız bir adım olacak. Ama böyle çok bir isteklik enerjisi olmayacak bu kişiye karşı atacağı adıma dair yani. Böyle bir ikilemde kalacaksınız duygu ve mantık arasında. Yani biraz zaman isteyebilirsiniz. Hemen karar vermemek isteyebilirsiniz. Çünkü kılıç ası ve azize kartı diyor ki biraz düşündükten sonra alacağınız bir karar, vereceğiniz bir karar var. Evet, bu kişi sizi büyük bir hayal kırıklığına uğratmış arkadaşlar. Bu yüzden de hala kişinin size yaşattıklarını düşünüyorsunuz. Sen ne kadar hatanın farkına varsan da ben bana yaptığını unutamıyorum dediğiniz bir enerji içerisindesiniz bu kişiye karşı. Değnek üçlüsü ve kılıç yedilisi. Evet, şimdi burada değnek üçlüsü arkadaşlar geleceğe odaklanmaktır. Gelecek planlarımızı ifade eder ve aynı zamanda pasif bir bekleyişi de temsil eder. Yani burada bir haber bekliyorsunuz, bir şeylerin netleşmesini bekliyorsunuz ama bir belirsizlik sizi oldukça pasif bir enerjide bırakmış olabilir. Kılıç yedilisiyle beraber özellikle de kova baskın olmakla beraber yine sizin elementinizden kova, terazi, ikizler burcundan bir kişiden beklediğiniz bir haber gelecek ama kartlarımız diyor ki dikkatli olun. Bu kişiden beklediğiniz haber, beklediğiniz fırsat, beklediğiniz teklif geliyor ama kişi biraz çıkarcılık enerjisiyle hareket ediyor. Yani kendi çıkarlarını ön planda tuttu. Kendi menfaatine göre hazırladığı bir projeyi size sunabilir, bir teklif sunabilir. Karşınızda Dedim ki karşınıza birçok fırsat çıkabilir. İyi düşünün, iyi analiz edin ve dikkatli karar verin. Yani iyi analiz ettikten sonra karar verin. Tam olarak burada da böyle bir enerji çıktı. Kupa altılısı ve güneş kartı. Bakın kimin ne olduğunu göreceksiniz. Net bir şekilde bakar mısınız? Yani gerçekler ortaya çıkıyor. Kişi istediği kadar ben kurnazım desin. İstediği kadar ben zekiyim ya da ben istediğimi elde ederim. İstediğimi kandırırım. Arkadaşlar ilahi adalet diye bir şey var. Bu kişinin kendi oyunu ayağına dolanacak. Yani siz de net bir şekilde neyin ne olduğunu göreceksiniz. Bunu fark edeceksiniz ve kupa altılısıyla beraber bu kişi aslında uzun zamandır hayatınızda olan bir arkadaş olabilir. Geçmişten bir bağınız olan kişi olabilir. Bu yüzden de kartlarımız diyor ki böyle bir iletişimi koparabilirsiniz veya bir mesafe koyma kararı alabilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum ki 6 hafta ya da 6 aydan bu yana görüşmediğiniz bir kişiden bir telefon alabilirsiniz. Ya da bu kişi yanınıza gelebilir bir mesafe varsa çok sevineceğiniz bir enerji de var burada. Yani bir hasretlik son buluyor diyebilirim. Bakalım haftalık enerjilerde kartlar başka neler söyleyecek. Asılan adam, değnek kralı, değnek ası ve şeytan kartı. Şimdi arkadaşlar şeytan kartı bizi tutsak eden düşüncelerimizi, korkularımızı, endişelerimizi ve karanlık yönümüzü temsil eder. Asılan adam kartı ise biz de kendimizde neyi değiştirmeliyiz, neyi dönüştürmeliyiz? Yani kendimize dair yaşadığımız farkındalığı, uyanışı temsil eder ve sıkışmış bir enerjiyi de temsil eder. Haftalık enerjilerde kendinizle yüzleşebilirsiniz, korkularınızla yüzleşebilirsiniz. O kurtulmak istediğiniz esaretten, kurtulmak istediğiniz karamsarlıktan kurtulabilirsiniz. Yani bu da aslında kendinize dair yaşayacağınız büyük bir farkındalık enerjisi var. Özellikle de istek ve niyetlerinizle ilgili. Örnek veriyorum. Bir şey istiyorsunuzdur, inat etmişsinizdir ama o şey size hiçbir fayda sağlamıyordur. Sadece zaman kaybıdır. Bu durumla ilgili bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Kendinize yüzleşebilirsiniz. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.